Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Vulcan Horuseus'a, Nylon Beyblade'ine evrim geçirseydi nasıl olurdu, onun videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Vulcan Horuseus ikinci sezonda Nylon Beyblade olarak karşımıza çıkıyor. Ve animede aslında görece güçlü bir Beyblade, fakat daha sonrasında o gücü gölgede kalıyor. Gerçek hayatta ise gerçekten çok sağlam bir demiri var. Her ne kadar defans türü bir Beyblade olsa da demiri gerçekten diğer demirler arasında belki de en güçlü geri tepmeye sahip demir diyebiliriz. Yani bir defans türünden öte bir atak türü gibi bir demiri var. Fakat e, diğer parçalarıyla bu demir pek de uyuşmuyor. Onun dışında demirin hafifliği de e, bu Beyblade'in gücünü biraz gölgeye düşürüyor arkadaşlar. Ondan kaynaklı bu Beyblade evrim geçirseydi nasıl olurdu? Ona bakacağız. Birkaç parçasını değiştireceğiz ve bakalım güçlü mü olacak yoksa daha mı zayıf bir Beyblade elde edeceğiz? Onu göreceğiz. Öncelikle sahayı şöyle bir ortadan alıyorum. Ee, hiçbir parça değiştirmeden şöyle bir bu Beyblade'in şu anki ağırlığını görmek istiyorum. Şöyle. Evet, koyalım. Ve gördüğünüz gibi otuz yedi gram geldi arkadaşlar. otuz yedi gram da e, güçlü bir Beyblade olmak adına, özellikle defans türü ise çok zor, çok hafif bir ağırlık. Yani güçlü defans türlerine baktığımızda Twisted Tempo elli iki gram, e, Fusion Hades kırk dokuz elli gram yine. Dayanıklılık türlerine gelirsek Phantom Orion kırk altı kırk yedi gram vesaire. Hani gerçekten daha ağır olması gerekiyor eğer bu Beyblade güçlü olmak istiyorsa. E, biz de bugün onu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu Beyblade'i ve tartıyı buradan alıyorum. Beyblade'in e, tüm parçalarını değiştireceğim. Sadece Face Bolt ve enerji halkası kalacak. O yüzden şöyle çıkartıyorum ve onları buraya koyuyorum. <laughs> Aldık, tamam. Onlar orada dursun. Şimdi sırada demir olarak hangi demiri kullanacağım onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde zaten görsel olarak da Horuseus demirine, daha doğrusu Vulcan demirine çok fazla benzeyen bir demir. Beat demiri. Gördüğünüz gibi neredeyse birebir aynı, fakat şuradaki kanatlar bu Beyblade'e daha fazla geri tepme sağlıyor. Burada ise o geri tepme o kadar güçlü değil ama yine de güçlü. Burada Beat Links'e ait Beat demiri var. Ve şu şekilde dışta bir enerji halkası var. Bu enerji halkası sayesinde de bu Beyblade iki farklı moda bürünebiliyor. Şu mod defans modu, şu mod ise e, çıkartabilirsem counter attack modu. Biz iki modda da bu Beyblade'i deneyeceğiz. Toplam işte beş rakibi olacak. İkisinde defans, üçünde ise counter attack modunda olacak. Demiri bu şekilde.
Şimdi Spin Train'e gelelim. Spin Track'te şu şekilde Gravity Destroyer'dan alınmış A D yüz kırk beş Spin Track arkadaşlar. Gerçekten bu da Beyblade'e defans gücü anlamında, e, güzel bir ekstra katacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten defans türleri arasında sağlam bir, e, dayanıklılık sağlayan bir spin track. Performans ucu olarak ise şu şekilde Coating Spike performans ucunu tercih ettim. Bunun da nedenini kısaca anlatayım. Defans türünde belki çok fazla işe yaramayabilir ama counter attack modundayken bu Beyblade, e, bu performans ucu sayesinde sahanın içinde kalması daha olası olacak. Ondan kaynaklı ben de Coating Spike'ı tercih ettim. Şimdi Beyblade'i birleştirelim şu şekilde. Daha sonra önce bir defansı alayım ilk karşılaşmalar çünkü defans modundayken olacak. Şöyle. Renk uyumunu pek fazla gözetemedim arkadaşlar. Çünkü yani renk uyumu olacak parçalar çok fazla da bulamadım elimde. Ondan kaynaklı renk uyumu çok fazla yok. Şöyle tüm parçaları artık yerleştirdik. Ve son görünüşü, şurayı bir sıkayım. Evet, şimdi daha iyi oldu. Son görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir Beyblade oldu, nasıl bir performans verecek göreceğiz. Ama her şeyden önce bir ağırlığına bakmak istiyorum. E, Vulcan Horuseus normal halinde otuz yedi gramdı. Bakalım şimdi kaç gram olmuş. Beat Horuseus oldu. Ve gördüğünüz gibi kırk altı gram oldu arkadaşlar. dokuz gram daha fazla eklemiş olduk bu Beyblade'e. Tabi daha fazla ağırlık eklemek istesek bir metal facebolt takarak daha da ağırlaştırabiliriz. Fakat, e, kendi facebolt'unu kullanmak istediğim için metal facebolt eklemeyeceğim. Şu an defans modunda, ilk iki karşılaşması defans modunda olacak. Şimdi bu Beyblade'in size rakiplerini göstereyim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var ve o katıl çekilişinin ödülü de elimde tuttuğum Meteor ldrago Absorb. Bunu elimde tutuyorum çünkü katıl çekilişi ödülü. Ne ufak bir şaka. Neyse, katıl çekilişine katılmanın tek şartı arkadaşlar kanala katıl kısmından üye olmak. Ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. O da yine oradaki tabloda yazıyor arkadaşlar. Hangi üyeliği alırsanız kaç tane çekiliş hakkı kazanacağınız. En yüksek üyeliği alırsanız o kadar fazla çekiliş hakkı kazanmış olursunuz ve bu Beyblade'i kazanma şansınız o kadar fazla artıyor arkadaşlar. Onun dışında bu Meteor ldrago Absorb Takara Tomy marka ve bu kanalda verilecek son Meteor ldrago Absorb arkadaşlar. Eğer böyle çok absürt bir şey olmazsa, bir yerden bir Beyblade falan getirmezsem son Meteor ldrago Absorb bu. Ortalama piyasa değeri iki bin ila iki bin beş yüz olduğunu varsayıyorum. Bu şekilde, e, kanala katılmayı unutmayın.
Çekilişte, lan ekran gitti. Çekilişte yirmi altı Temmuz'da açıklanacak arkadaşlar. Bu kadar yani. Şimdi videoya devam edebilirsiniz. Defans modundayken bir atak türüne karşı kapışmasını istediğimden kaynaklı öncelikle ldrago Gold'a karşı kapıştıracağım. Zaten bu Beyblade'in gücünü gayet iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Çok sağlam vuruşları var. Bakalım Beat Horuseus'u yenebilecek mi göreceğiz. İkinci rakip olarak Twisted Tempo var. Twisted Tempo'da bir savunma Beyblade'i. Fakat bu Beyblade'de yine geri tepmesi yüksek bir Beyblade. Şuradaki ölüm merdivenleri sayesinde. Nerede bir bakayım şöyle. Lan göremedim. Şurada sanırım. Şuradaki ölüm merdivenleri sayesinde e, biraz dengesiz. Bu dengesizliği de rakip Beyblade'e atak yapmasını sağlıyor aslında. İkinci rakibimiz bu. Daha sonra Beat Horuseus'u counter atak moduna alacağım ve ondan sonra üç Beyblade'i daha kapıştıracağım. Üçüncü Beyblade'imiz Phantom Orion olacak arkadaşlar. Phantom Orion biliyorsunuz bir stamina türü Beyblade. Ee, bakalım counter atak modunda Phantom Orion'a iyi darbeler vurabilecek mi göreceğiz. Dördüncü rakibimiz Big Bang Pegasus olacak. Bakalım bu Beyblade'e karşı nasıl bir performans sergileyecek. Onu da göreceğiz. Beşinci ve son rakibimiz hem geri tepmesi hem saldırısı, her şeyi, defansı vesaire tamamıyla mükemmel olan Diablo Nemesis'e karşı olacak. Bakalım bu Beyblade'e karşı sahada kalmayı başarabilecek mi ya da kazanmayı başarabilecek mi? Göreceğiz. Rakiplerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bakalım Beat Horuseus bu beş rakibe karşı nasıl bir performans verecek? Göreceğiz. Siz de tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu beş Beyblade'den kaç tanesini yener? Şu an yoruma yazıp inin arkadaşlar. Bir beş saniye bekliyorum yoruma yazmanız için. bir, iki, üç, dört, beş. Hazır yoruma inmişken bir de like atarsınız. Çok sevinirim. Biliyorsunuz arkadaşlar kanalı tekrardan canlandırmaya çalışıyoruz. üç aylık yok oluştan sonra kanalı tekrardan toparlamaya, canlandırmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tahminlerinizi yaptıysanız şimdi sırada ben tahminimi yapacağım. Ee, şöyle bir bakıyorum rakip Beyblade'lere. beş tane rakip Beyblade var. Gerçekten her biri birbirinden güçlü. Ve ben burada üçte iki yapacağını düşünüyorum. üç Beyblade'e karşı kazanır. İkisine karşı da kaybeder. Umarım dörde birlik tarafa doğru yuvarlar kendini ama üçte iki güzel bir sonuç olur benim için. Bakalım sizin tahminleriniz nasıl? Videonun sonunda göreceğiz kimler bilmiş, kimler bilememiş. Şimdi karşılaşmalara geçebiliriz. İlk karşılaşma şu şekilde ldrago Gold'a karşı olacak arkadaşlar. Birinci turla başlıyoruz. üç puan alan kazanmış olacak arkadaşlar. Yani best of five şeklinde oynuyoruz. Burada da yine Coating Spike sayesinde sahada kalması belki biraz daha olası olur diyecektim ama ldrago Gold gerçekten çok güçlü bir Beyblade. Ona karşı koymak e, çok zor ve bir sıfır öne geçti. Şimdi ikinci tur.
ldrago Gold güzel saldırı. Devamı gelecek mi? Hayır. Ee, Beat Horuseus güzel savundu ve sonrasında ldrago Gold'un Flower Pattern'ını bozdu. Bakalım şimdi e, hız çalacak ldrago Gold. Belki birkaç sağlam vuruş yaparak dengesini de bozabilir Beat Horuseus'un. Göreceğiz. Güzel bir vuruş. Güzel bir vuruş. Coating Spike Beat Horuseus'u kurtarıyor şu an için. <coughs> Daha yassı bir performans ucu olsa belki sahanın dışını boylayabilirdi. Ve sanırım buradan puanı Beat Horuseus alacak gibi görünüyor. Karşılaşmanın sonuna doğru yaklaştık. Ve, ve Beat Horuseus bir sıfır öne geçiyor. Pardon, bir bir. Üçüncü tur. Oo, ldrago sağlam karşılaşma. Sağlam vuruşlar. Ve sahanın dışına yolluyor Beat Horuseus'u. iki bir yaptı skoru. Dördüncü tur. Oo, sağlam bir vuruş. Hızlı bir başlangıç. Ama yine Beat Horuseus'un defansı o saldırıları bozdu. Dayandı ve şimdi etrafta dönmeye başladı ldrago. Evet, skor iki bir. ldrago Gold eğer vuruşlarında bir istikrar sağlarsa Beat Horuseus'a gerçekten büyük bir üstünlük kuruyor ama Beat Horuseus da bazen bu saldırılara karşı savunup e, hayatta kalmayı başarabiliyor. Tabii duvarların da büyük yardımı var bu konuda. Bakalım yine bir hız çalma. Fakat burada Beat Horuseus'un dönüş e, yörüngesi hız çalmasına izin vermiyor L-Drago'nun. Ufak vuruşlar, hız çalmaya devam ediyor. Ve ldrago kazandı. ldrago üç birlik skorla Beat Horuseus'u yendi. Ee, yani beklemiyordum bu arada ama son anda gelen birkaç vuruş sayesinde ldrago Gold üç birlik skorla Beat Horuseus'u yeniyor arkadaşlar. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. İkinci karşılaşmadaki rakibimiz Twisted Tempo olacak. Şu şekilde. Bakalım Beat Horuseus bu karşılaşmada ne yapacak? Birinci tur. Oo! İkisi de sağ dışı oldu. Evet, okey. Ama ya bence Beat Horuseus gözle görülür derecede biraz daha sonra sağ dışı oldu. O yüzden ben burada bir sıfır Beat Horuseus'un öne geçtiğini düşünüyorum ve puanı da ona veriyorum. İkinci tur. Twisted Tempo biraz önce gerçekten çok sağlam vurdu ama bu sağlam vuruştan kendisi de yaralandı ve sahanın dışını boyladı. Bakalım şimdi ne yapacak? Güzel vuruş. Devamı geliyor. Beat Horuseus daha savunma odaklı. Son anda Coating Spike'ın sayesinde kurtuldu. Sahanın içinde kalmayı başardı. Konu dönüşe gelirse Beat Horuseus sanki daha avantajlı gibi görünebilir.
Demir konusunda gerçekten ee, çap olarak büyük bir fark var. Beat Horuseus çok daha büyük Tempo'ya karşı. Güzel vuruşlar. İkisi de yapamaya başladı. White Defense bakalım burada Tempo'yu sağ sağladı. Yarar sağlı, sağlayacak mı diyecektim. Ve yarar sağladı. Skor bir bir oldu. Yani White Defense sayesinde Tempo burada puanı almış oldu. Üçüncü tur. Oo, Tempo tek vuruşta Beat Horuseus'u sahanın dışına yolluyor ve skoru iki bir yaptı. Ee, Beat Horuseus sanırım defans konusunda çok da iyi değil. Zaten normal hali hiç iyi değildi de. Bu da çok da iyi değil. Bakalım counter attack modunu aldığımızda diğer üç Beyblade'e karşı nasıl bir performans verecek? Skor iki bir. Dördüncü tura geçiyoruz. Oo, Twisted Tempo çok kolay bir şekilde sahanın dışına yolladı Beat Horuseus'u. Ve üç birlik skorla Twisted Tempo da kazanıyor arkadaşlar. Maalesef Beat Horuseus ilk iki rakibine karşı herhangi bir puan alamadı. Şimdi Counter Attack modunu alacağız. Bakalım Counter Attack modunda diğer Beyblade'lere karşı nasıl bir performans sergileyecek onu göreceğiz. Şu şekilde şu an artık Counter Attack moduna alınmış durumda arkadaşlar. Şöyle tekrardan birleştiriyorum. Bu arada siz de videoya like atmadıysanız like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Şu şekilde artık Counter Attack moduna alındı. Sıradaki karşılaşma şöyle Phantom Orion'a karşı. Bakalım Phantom Orion'a karşı bu Beat Horuseus'umuz ne yapacak? Birinci tur. Oo, işte bu. İşte beklediğim performans buydu. Aslında zaten ben bu Beyblade'i tasarlarken ki yani çok da böyle e, unique bir fikir değil yani bu Beyblade'i tasarlamak. Çünkü Horuseus'un demirine bakınca, Vulcan demirine bakınca aklınıza direkt Beat demiri geliyor. Neyse orayı geçiyorum. Ee, bu Beyblade'in geri tepmesinden faydalanmak istiyordum. Yani aslında Counter Attack modunu kullanmayı düşünerek tasarladım bu Beyblade'i. Ondan kaynaklı şu an bir sıfır öne geçmesi beni mutlu etti. İstediğim performansı veriyor. Umarım devam da eder. Bu bir şans değildir yani. Gerçek performans budur. bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Sağlam vuruş. Phantom da sağlam görünüyor. Ve dediğim gibi de oldu. Vulcan, pardon, Beat Horuseus sahanın dışını boyladı. Ve Phantom Orion skoru bir bir yaptı. Üçüncü tur. Oo, Beat Horuseus duvarın da desteğini alarak Phantom Orion'u sahanın dışına yolluyor ve skor iki bir oldu. Dördüncü tur.
Phantom atağa geçti. Horuseus vuruşlar yapıyor ama şu an için şu an daha fazla atağa geçti. Ve bu vuruş sonucunda Phantom Orion skoru iki iki yapıyor. Başa baş giden bir mücadele. Bakalım hangisi kazanacak? Beşinci tur. Oo, Phantom Orion bu tur niyeyse biraz böyle atakvari bir dönüş sergiledi ve bu atak dönüşü ona puanı getiriyor. Beat Horuseus'u sahanın dışına yolladı ve üç ikilik skorla o da kazanıyor. Burada artık benim tahminim boşa çıkmış oldu arkadaşlar. Çünkü ben üç Beyblade'e karşı kazanır diyordum. Fakat o ilk üç Beyblade'e karşı kaybetti. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Dördüncü karşılaşmadaki rakibi Big Bang Pegasus. Bakalım buna karşı kazanabilecek mi? Sanırım kazanması en olası olan Beyblade bu. Birinci tur. Big Bang atağa geçti. Vulcan da atağa geçti. İkisi de birbirine saldırıyor şu an için. Big Bang sağlam bir vuruş. Sağlam bir vuruş daha. Big Bang kovalıyor. Bir de Final Drive açarsa iyice ortalık kızışacak gibi görünüyor şu an için. Vulcan daha defansif. Final Drive açıldı. Sağlam bir vuruş. Ama Vulcan bu vuruşları göğüslüyor ve sanırım puana doğru da gidiyor. Ve evet, Vul oğlum sabahtan beri Vulcan diyorum ya. Horuseus, Beat Horuseus ama. Beat. Pardon, yanlış söyledim. Beat Horuseus bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Bakalım bir önceki tur. Beat Horuseus çok sağlam bir savunma yaparak öne geçmişti. Bu tur çok fazla çarpışma görmüyoruz. Şimdi biraz yakınlaştı. Big Bang Pegasus sağlam vuruş ama işte bahsettiğim counter atak buydu. iki sıfır yapıyor skoru Beat Horuseus. Bakalım bu, bu sefer kazanacak sanırım. Üçüncü tur. Big Bang yine saldırıda. Beat Horuseus ise defansta. Güzel counter ataklar çıkartıyor oralardan. Saldırılar devam ediyor. Pegasus Final Drive'ı da açtı. Güzel bir vuruş ama duvar kurtardı Beat Horuseus'u. Ve artık gücü de iyice söndü Pegasus'un. Beat Horuseus kazanmaya çok yakın ve evet, Beat Horuseus ilk galibiyetini aldı ve ilk galibiyetini gerçekten üstün bir galibiyet aldı. üç sıfırlık skorla Big Bang Pegasus'u yendi arkadaşlar. Bu e, karşılaşmada, bu kapışmada o counter atak gücünü iyice görmüş olduk. Artık videonun son karşılaşmasına geçiyoruz. Son karşılaşmadaki rakip Diablo Nemesis olacak. Denge modunda olacak. Atak modunu almayacağım. Atak modunda çünkü çok hırçın oluyor. Ee, ve genelde karpışma, çarpışma göremiyoruz. Kapışma, çarpışma. Neyse, şimdi karşılaşmaya geçelim. Yine üç olan kazanacak. Bu arada videoyu da buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Birinci tur.
Nemesis çok sağlam vuruyor. Beat'ten de güzel bu arada counter ataklar geldi. Duvar gücünü de iyi kullanıyor. İkisi de çok sağlam şu an için. Nemesis çok güçlü bir vuruş ama duvarları ikisini birden kurtardı. Beat Lynx gerçekten, pardon Beat Horuseus gerçekten counter atak gücünü çok iyi kullanıyor. Ama Diablo Nemesis son anda güzel bir vuruş yaparak tüm dengesini yerle bir etti Beat Horuseus'un ve bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Diablo Nemesis aranıyor. Buldu. Horuseus kaçmaya başladı. Diablo Nemesis daha sakinleşecek mi? Sakinleşti biraz sanki ama yok. Hayır, atağa kalkıyor. Beat Horuseus iyi dayanıyor. Nemesis sağlam vuruşlar. Nemesis şu an iyice dengesi bozuldu. Beat Horuseus daha sağlam görünüyor ama bir önceki tur son anda Nemesis'in yaptığı bir vuruşla öne geçmişti. Ama bu tura vuruş gelmiyor ve skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Oo, Nemesis'te çok sağlam bir vuruş. Nemesis'te çok sağlam bir vuruş daha. Duvarlar resmen kurtarıyor Beat Horuseus'u. Bir daha duvar kurtardı. Bir daha. Artık Beat Horuseus'un dengesi iyice bozuldu bu arada. Hani bu vuruşlardan kaynaklı. Şöyle saha biraz oynamış, onu düzelteyim. Nemesis'in de dengesi bozulmaya başladı. Bakalım hangisi kazanacak. Artık başa baş diyebiliriz. Beat Horuseus sahadan çıkmaya çok yakındı. Ama buna rağmen kurtardı ve burada puan alıyor arkadaşlar. Skor iki bir oldu herhalde. üç bir mi oldu, iki bir mi oldu? Şu an oha lan kafam gitti. Şimdi bir saniye. İlk karşılaşmada ee, dengesi bozuldu. Beat Horuseus kaybetti. İkinciyi kazandı. Üçüncüyü kazandı. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Skor iki bir. Beat Horuseus son saniye sahanın dışına çık- çıkmaya çok yakındı ama şuradaki e, o çıkıntı sayesinde kurtulmuş oldu. O da performans gücünün e, özelliği diyebilirim. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Dördüncü karşılaşma. Nemesis sağlam bir vuruşla başlıyor. Horuseus kaçıyor. Nemesis yakalıyor mu? Yakalamaya çalışıyor. Duvar kurtardı bu arada yine Beat Horuseus'u derken bu sefer Nemesis duvarın olmadığı yerden yok edici bir vuruş attı. Gerçekten özel hamle kullanmış gibiydi. Ve Beat Horuseus sahanın dışına yolladı. Skor iki iki oldu. Son karşılaşmaya geçiyoruz artık. Videonun son turu artık. Nemesis. Bakalım duvarlar Horuseus. Horuseus bu arada atağa kalktı. Ve inanılmaz bir vuruş yapıyor ama burada beraberlik geldi. Kendisi de sahanın dışını boyladı. Videonun son karşılaşması demiştim. Bu son karşılaşması oldu beraberlik geldiği için. Şimdi beşinci turu tekrar ediyoruz.
Horuseus tekrardan hırçınlaşmaya başladı. Nemesis ufak ufak arıyor da. Bakalım ilk çarpışma ne zaman gelecek derken duvar bu arada Beat Horuseus'u yine kurtarıyor. Nemesis sağlam vuruşlar. Beat Horuseus iyice dengesi bozuldu Nemesis'in. Kontrataklar işe yarıyor. Nemesis iyice yalpalamaya başladı. İyice bozuldu dengesi. Horuseus sanırım puana doğru gidiyor ve evet. Beat Horuseus üç ikilik skorla Diablo Nemesis'i yeniyor. Gerçekten efsanevi bir karşılaşma oldu. Eğlendim yani bu karşılaşmayı izlerken. Neyse, Beat Horuseus toplamda beş rakibine karşı iki galibiyet, üç mağlubiyet alıyor arkadaşlar. Yani idare eder bir performans. Ben üç galibiyet iki mağlubiyet almasını tahmin etmiştim. Ama olmadı. Bakalım, yorumlara ineceğim birazdan. Yani yayın, video yayınlanınca. Ee, bilenler var mı? Göreceğiz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Vulcan Horuseus'u bir nevi e, dört D sisteme evrimleştirmeye çalıştık arkadaşlar. Vulcan Horuseus evrim geçirseydi nasıl olurdu? Onu yapmaya çalıştık. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında sıradaki evrim videosu hangi Beyblade'e gelsin, onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca katıl çekilişine katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.